Knight Online Hanem kanalının 15. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde kafadaki soru işaretlerinin dağılması amaçlı birkaç slotta farm atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Umarım sizlere bol droplu farmlar izletebilirim. O zaman haydi bakalım 15. bölümümüz başlasın. Hepinize keyifli seyirler. 14. bölümü kapatırken Titan slotunda XP bırakmıştık çarımızı. Yaklaşık 6 saat kadar oldu. %11 kadar da X kasmışız. Ara ara tovlatıp şu üzerimizdeki çöpleri de satmıştık. Bunları da satalım son partiyi. Toplam 243K buradan geldi. Slottan çöp dışında bir tane BES alabildik. Bunu da 1M'e satarız gider. Bankanın ikinci sayfası temiz. Şöyle atalım oraya, şimdilik kalsın. JR'mize 20 dakika kaldı. Ben bir çarı ayarlayıp P2'ye geçeyim. JR'deyiz. Şöyle bir partimize bakalım. 2 mage, 2 warrior, çift DB, sanırım 2 okçu. Evet, 2 okçumuz var. Çift DB'nin avantajını kullanmaya çalışacağız. Partimiz sağlamlık açısından ortalama düzeyde. Atağımızı verelim bakalım. Deva'da görüşürüz. Kalbimize göre, gönlümüze göre geçmesi temennimizdir. Başladık. Deva'ya geldik 25 dakika kala. Tüm odalar Red Dragon attı sağ olsun. Biraz ağır kaldık ama geldik Deva'ya. Atağımızı da verdik. İnşallah humanlar gelmeden kazanır çıkarız. Evet, humanlar geldi. Mage'imiz bir ESC attı. PK'ya başlayacağız. Karşısı biraz sağlam gibiydi ama tam da göremedim. Hemen ESC aldık. Bir gideceğiz üstlerine bakalım. Başladık PK'mıza. Birleme diğer Priest'te. Hocam ne yaptın hocam? Önümüzü göremiyoruz. Tor kaldırdık. Şöyle bir ortalarına doğru subside açayım. Tamam, bir kişi düştü. Priest'miş. Diğerine de Malis atacaktım ki mage'leri ESC aldı. Güzel, 1-1. Bir de monument keselim. 2-1 olsun hemen. Bu arada ben Malis yemişim. Dostlarımız tekrar geldiler. Şu Priest'i ayıklarsak işimiz biraz kolay. Biraz daha yaklaşmasını bekliyorum. Tamam, biz mi gidelim üstlerine? Hadi gidelim. Attım ona Malis hocam. Birliğe parazitini verdim. Bir 10k aldım. Bizim mage nerede abi? Bizim mage nerede? Abi aldım. Bir saniye. Bir 960 kaldırdım. Yanındaki Not for Nicotine'e attım Malis'ini. İçindekine bir şey atayım mı? Attım. Şöyle bir torment verdim. Bir de subside kaldıracağım. Atakırların üstüme gelmesini bekliyorum. Bu adamı çok yalnız bıraktınız ama böyle olmaz. Al sana da bir malis. Şöyle bir 10k atalım, rahatlasın çarlarımız. Evet, rakip indi. Bu arada ben birlemeyi üzerime aldım. Priest yanlışlıkla skill'lere basıyordu. Hocam teklini aldım aldım aldım, düşme. Çok güzel. Sana nerede vuruyorlar bilmiyorum. Şöyle bir üzerlerine doğru subside kaldıralım okçuların, bir rahat dursunlar. Al sana bir parazit. Al bir de malis. Warrior ye onu abi. Hemen birlemeyi çevirdim buna. Üzerine torment verdim. Parazitim dönüyor. Attı mı? Tamam. Helini de alsın. Paraziti düştü. Devam et ona. Bir 10k kaldırdım. Karakin nerede? Bizim mage mi çekti? Üzerlerine doğru şöyle bir subside açayım. Mage'lere ESC aldı. Güzel. 4-1 oldu. Yine bir kişiyi daha düşürdük. Harikayız. Evet, yavaştan gelmeye başladılar. Hemen bir gidelim üstlerine. Tek başına mı indi bu arkadaş acaba? Sanırım karşıda isyan çıktı. Onu bir kitlersen diyecektim. Kitledi valla. Attım parazitini. Attı toğunu. Güzel. İnmeyecekler gibi. Skorumuz 4-1. Yani yine de bilirler. Deneye de bilirler aslında da. Tabii çift DB olunca biraz dayanmaları zor oluyor. Evet, bir kişi yem oldu.
Neden yapıyorsunuz bunu arkadaşlar? Kaybediyorsanız oturun town'da öyle kaybedin. Bunu yapmayın. Geçen videoda yaşadığımızı biliyorsunuz. Bunu yapmayın. Yani kaybediyorsanız da town'da oturun veya Alt F4 çekin. Bu şekilde yem olmayın. Lütfen yapmayın. Lütfen. Evet, arkadaşımız partisini satmış maalesef. Sürekli geldi kestirdi kendine. Skorumuz 10'a 1. Çok uzatmanın anlamı yok. İki tane Silver Gem'le ayrılacağız. Bir tane moblardan Blue, bir de Black Gem aldık. Yine alabileceğimiz en iyi dropları aldığımızı düşünüyorum. Şu an Green Gem Black Gem'den daha ucuz. O yüzden böyle çıkıyor olmamız iyi oldu. Emeklerimize sağlık. Çıkışta görüşürüz. 2 Silver Gem, 1 Black Gem, 1 de Blue Gem hayırlı olsun. İkinci sayfaya attık droplarımızı. Hadi geçelim Drakilerimizi yapalım. Drakilerimizin 3. hakkındayız. İkinci boss'tan bir tane Monster Stone aldık. Ondan önceki droplarımızda bir Shell, bir Draki Commander Badge. Devam ediyoruz. Herhangi bir drop'umuz yok VB veya Draki Box. Draki Box zaten ekstrem bir drop, onu söylemeye bile gerek yok ama VB alamadık. Şu boss'ları da bitirip çıkalım. Son boss'un bir öncekinde düştük. Herhangi bir dropta değişme yok. Görevlerimizi teslim edip serüvenimize devam edelim. Raven Harpy farmındayız. Farmımızın bir saati dolmak üzere. Şu anda üzerimde iki tane MD var ama bir aksilik yaşanmış. Ben çarımız rahat rahat kasıyor diye birazcık bilgisayar başından kalkmak istedim. Bir tane mob sağ olsun şu ağacın dibinde çıkmış. O ağacı takılmış. Yaklaşık 15-20 dakika boyunca orada 300 tane mana harcamış. Mana basmış, hel atmış. Mana basmış, hel atmış. Bilgisayar başına geldiğimde şok oldum. Üzerimde herhangi bir drop yoktu. Bu iki tane MD'yi arka arkaya attı. Şuradan göstereyim. Bir tanesi burada. Diğeri de şurada. Bunları arka arkaya dediğim gibi 5 dakika içerisinde attı. Bir arkadaşımız da burayı sormuştu. Bütün dropları nasıl görüyorsunuz bu şekilde diye. Hocam şöyle all kısmına tıkladığınız zaman ne var ne yok görürsünüz. Item kısmına tıkladığınız zaman sizin üzerinize ne geliyorsa onu görürsünüz. Yine başka bir arkadaşım niye malis koymuyorsun demişti. Ben de açıklama yapmıştım. Malis atmaktan skill atamıyor, hel atamıyor diye. Ben malisi Helis'ten önce koyuyormuşum. Helis'ten sonra koymam gerekiyormuş. Onu yaptıktan sonra char bayağı bir rahatladı. Kendisine buradan teşekkür etmiş olalım. Sıfır parayla gelmiştik. 400K kadar para kasmışız. Şu mobu da keselim, town atalım. Tekrar devam edeceğiz farmımıza. Ama yarım saat sonra BDW'miz var. Önce bir BDW'yi atlatalım, sonra devam edelim. Şimdi ben bir town atayım. Tekrar tüm tavsiyeler için çok teşekkürler. SC'lerimizi alalım. Bir tane de TS çekelim, devam edelim. Sabah JR'sindeyiz. Deva'ya kadar geldik. Çok güzel bir partimiz var. 1 DB, 1 CC, 3 tane Mage, 1 asas, 2 de Warrior'ımız var. İkisi de 83 level. Deva'ya erken bir vakitte geldik. Hemen verelim hata. Büyük ihtimal karşısı yetişemeyecek diye düşünüyorum ama erken de konuşmak olmaz tabi. Bakacağız. Evet, gelen giden olmadı. Deva'yı kestik. Bitti sonunda. Partimizin ellerine kollarına sağlık ve Silver Bar geldi abi. Silver Bar bana geldi. Ne olacak şimdi? 2 Blue, 1 Silver Bar, 2 de Silver Gem. Çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Tekrardan partimizin emeklerine sağlık. Aldığımız droplarımızı bankaya kaldırdık arkadaşlar. Toplamda 4 Silver Gem, 3 Blue Gem oldu. Bir tane Black Gem yok burada. O da satıldı pazarda. KSC'sini almışken göstereyim size.
Tamamdır. Haydi serüvenimize devam. Bir de dün geceki Raven Harpy farmından gelen iki tane MD'yi upgrade ettim. Bir tanesi artı 6'ya geçti. O yüzden burada bir tane var. Şu Monster Stone'lar hakkında da bilgi vermedim galiba. Zaten bir tane üzerimize Draki'den gelmişti. İkincisi de yine Raven Harpy farmından geldi. Hatta elimizdeymişken şunları bir girip gelelim. Evet, ilk boss'umuz düştü. Şöyle bir etrafında 3 tur atalım. Hadi bir drop ver. Bir de 0. Diğerine geçelim. İkinci boss'umuzu da düşürdük. Şöyle bir 3 tur atalım tekrar. Bastık. Yine drop yok. Tamam. 14. bölümde PK'dan hemen sonra klanımıza 50k NP bağışlamıştık. Bu 50k NP bağışının sonucunda şurada normal sekmesinde klana geliyoruz. İkinci sayfada 50k NP bağışı yaptığımız için zaten complete yazıyor. Buradan bir tane daha Monster Stone alalım. Hadi buna da girelim. Üçüncü ve son boss'umuzu da düşürdük. Şöyle 3 kere otur kalk yaptık. Baktık. Bunda da drop yok. Allah Allah. Monster Stone'lar bizi severdi. Niye drop atmıyor artık? Neyse hadi çıkalım. Pandora 3'e geçtik. Pazarımızı oluşturuyoruz. Tamamı satılırsa umarım 1 GB'yi geçeceğiz. Bir tane de SVSC çektik 6.5 M 29'lu olarak. Pazarımızı kurduk. Şöyle fiyatları göstermeyi unutmayayım. Akşama görüşürüz. Birkaç saat boyunca pazarda durduk. Tüm itemlerimiz satılmış. Sadece talisman upgrade scroll kalmış. Paramız da 99 M'e kadar yükselmiş. Hemen pazarımızın da KSC'sini görelim. Ve şimdi akşam JR'sindeyiz. 5 dakika kaldı. 490'ı görmüştüm tıkladığımda. Neredeyse skor eşitlenecek. Umarım güzel bir partiyle JR'mizi kazanırız. Şurada hala silver barımız duruyor. Burada bir 10M paramız daha yatıyor. Potumuzu manamızı ayarladık. Şu fazlalıkları da bankaya kaldırayım, sonra da devam edelim. Akşam JR'mize başladık. Çift DB'yiz. Yine dün akşamki gibi çift DB'nin avantajını kullanmaya çalışacağız. Bir mage'imiz var. Kalanımız asas, okçu, karışık. Başlayalım bakalım. Evet, Deva'ya birazcık geç geldik ama partimizin sağlamlığı tartışılmaz. Çok güzel asaslarımız, okçularımız var. Videoya ilk girdiğimde hiç fark etmemiştim bu kadar sağlam olduklarını. Kazanacağımızı hisseder gibiyim. Rakibimiz gelmiş.
Give them the style, pop the style. Give them the style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we versatile. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we versatile. Give them the style, pop the style. Give them the style, come we wicked and wild. Give them the style, pop the style.
Evet, sesli oyuna dönebiliriz. Şu an rakiple kafa kafaya gidiyoruz. Şu klan başkanını indirebilirsek gerisi kolay. Bir parazitini verdim onun abi. Aldım hocam teklini. Aldım hocam. Aldım hocam. CC'ni de alacağım ama. Bir 10k kaldırdım. Bir kendime CC attım. Tamam, yanındaki Malisli abi gel. Aldım abi teklini. Düşme. Çok güzel. İçindekine verdim parazit. Beni tekleyecek. Beni tekledi. Çok içlerinde kaldım. Hemen şöyle bir küçülme keki basalım abi. Şu an 5-3 öndeyiz. İyi gibiyiz. Bakalım ya. Evet, rakip tekrar geliyor. Şöyle kaça kaça oynamamız lazım. Buff AC'miz yok. Şu klan başkanı Priest'i düşürebilirsek. Tepsi kalkan var kendisinde. Attım parazitini. Git tekli hocam. Bak çok güzel. Mage düştü. Harikasın. Elim sende hocam. Düşmeyeceksin. Bir kişi daha düştü. Harika. Şöyle bir torment kaldıralım. Şöyle bir de subside açalım ki vuramasınlar. Hocam teklini aldım, düşmeyeceksin, için rahat olsun. Mage'leri SC aldı. İşte bu kadar. 9-3. Maşallah size. Yeniden geldiler. Şu an skorumuz 9-3. Hemen şu tepsiliği tutmam lazım. Gel abi, attım parazitini. Biraz uzaktayız. Malisini de vereceğim. Verdim malisini. Sana bir masif. Okçuların kafasına bir subside şöyle kaldıralım. Kaldırdık. Bir 10k almak zorundayım. Aldım abi. Kendime bir CC. Tamam, gerek yok. Herhangi bir debuff'ımız yokmuş. Şöyle bir tor kaldıralım içlerine. Bak bu Priest'e verdim parasını. Aldım hocam teklini, düşmeyeceksin. Aldım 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 aldım. Bir subside daha açayım şöyle. Warrior rahat dursun artık. Bir 960 çevirdim. İki kişi daha düşürdük. Çok güzel abi. Yine SC aldım mage'leri. Kazanamazlar. Çift DB'yiz abi. Kazanamazlar. Haydi. Evet. Dün geceki JR'ye benzedi biraz. Arkadaş yem oldu. Yine karşıda kavga çıktı sanırım. Tamam, kazandık arkadaşlar. Çok fazla da uzamasın videomuz. Silver gemlerimizi alırken görüşürüz. Şimdiye kadar bir tane green gem aldık. Tekrardan partideki herkesin emeklerine sağlık. Bir green gem, iki silver gem. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bankamıza kaldıralım. İkinci sayfada silver barın yanında kalsın. Şimdi klanımız bir pelerin değişikliği yapacak. Ondan sonra da PK'ya geçeceğiz. Geçen bölümdeki gibi PK izletmeyeceğim. Sadece görev yapacağız, 50 kill görevini. Amacımız şunlardan 30 tane biriktirmek. Yani her gün 50 kill görevini yapmaya özen göstereceğim. Sonra da farmıma devam edeceğim. Güzel güzel PK'larımızı attık geldik. Drakilerimizi de aradan çıkarttık. İki kere Rasaga kestik. Bir kere Patos'ta öldük. Yalnızca 3 tane drop'umuz var. 3 shell. Bir de Rasaga'yı kestiğimiz için 3 artı 1 Draki Commander Bey aldık. Toplamda 4 tane almış olduk. Üzerimizde de daha önceden 3 tane vardı. Toplamda 7 oldu. Görevlerimizi de teslim edelim. Tamamdır. Şimdi klanımızla birlikte boss kovalayacağız. Sabah JR'sine uyandık ama almadı nedense. Arada 5-10 fark olmasına rağmen çekmedi. Sağlık olsun. Acısını bir yerden bir şekilde çıkartırız. İlk boss'umuz Troll King oldu. Yakaladık burada. Bakalım kimde kalacak kutusu. Bizde kalmadı. Herhangi bir drop da atmadı. Harpy Queen var. Ona da koşalım. HQ'ya da başlattık atağımızı. HQ da düştü. Bizde kaldı. Ah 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 ah. Drop atmadı. Tamam, şu an başka da bir boss yok. Geçelim CZ'ye, bakalım farm atabilecek miyiz? Hobgoblin slotundayız. Daha kestiğimiz ikinci mobda bir tane bus aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Kestiğimiz ikinci mob. CZ farmı kısa sürmek zorunda kaldı. Slot doluymuş. Neyse biz bir tane busumuzu aldık çıktık. Şimdi üzerime 3 tane TS çektim. Tam 3 saat boyunca Raven Harpy slotunda kasacağım arkadaşlar. Hemen köpeğimizi çıkartalım. Üzerimizdeki para tam 97M. Saatte bir aldığımız dropları göstereceğim sizlere. Solo bir şekilde Raven Harpy'de 3 saat ne kasarız onu görmek istiyorum. Şimdi tekrardan şöyle bir bultremizi basalım. 3 saat boyunca slotta kalacağız. DC flash'ımız basılı. Her şeyimiz ayarlı. Hemen geni ayarlarımızı da yapalım. Şu zehir kürünü şimdilik kaldıralım. Çünkü moba gidene kadar sürekli zehir kürü atıyor. Helimiz %60'da. Helisimiz malisimiz var. Manamızı %45'te bastım. 1000 tane aldık üzerimize. Support kısmı yine aynı şekilde. Şöyle atağımızı başlatalım. Şu assault'u da silelim. Kitap bassın. Hadi bize kolay gelsin. Şimdi çok fazla zehir vuruyor diye zehir kürü koydum ama sizin de bilginiz olsun, vurma mesafesine gidene kadar sürekli zehir kürü alıyor. O yüzden birazcık yavaşlıyor. Şimdilik böyle bir döneyim bakayım. Çok yavaşlarsa tekrardan kürü kaldırıp devam ederim. Neyse bir devam etsin bakalım. Evet, ilk bir saatimiz doldu. TS'mizin 55 saniyesi kalmış. Yalnızca bir tane MD'miz var. Tekrar TS basalım. Artı AC'mizi alalım, devam edelim. İkinci saatimiz de dolmak üzere. Bir dakikası kalmış. 1 MD'de kaldık. İlk 23 dakikada attı bunu da. MD dropları bayağı düşmüş sanırım. Son saati denemek istemiyorum. Biraz midemi bulandırdı bu slot. Yani 2 saatte 2 tane MD atıyorsa bu slotu dönmenin, bu kadar mana yakmanın, bu kadar efor sarf etmenin hiç anlamı yok. Zaten geniye masrafını karşılamıyorsun ama bari en azından fite fit gitti mi yani? Onu da yapmıyor. Normalde slotun hakkı hakkaniyeti 24 saat takılmak. Onun için de yanıma bir asas veya Warrior düşünebilirim. Biraz araştıracağım. Şimdilik farmı burada noktalıyorum. Çünkü dediğim gibi 2 saatte 2 MD burada kasma kardeşim diyor. O yüzden zorlamanın anlamı yok. Bundan sonra demek ki CZ kovalayacağız. Şimdi Pandora 3'teyiz malum. Ben birazcık pazar kurayım. Şunları bir upgrade yapayım. Aldığımız dropları pazara koymuştuk. Buz, Green Gem ve 2 tane Silver Gem satılmış. Sadece artı 6 MD kalmış. Bu artı 6 MD'yi de Raven Harpy'de kastığımız 2 tanesinin bir tanesini basarak elde ettik. Diğeri artı 5'e yandı. Şimdi üzerimizi ayarlayalım. Öğlen BDW'sine de girelim. Sonra akşam JR'sine kadar AFK kalacağız. Aslında güzel PK döndü. Kaybettik ama canımız sağ olsun. Resmen Mage Party kapışmasıydı. Bizde 3 orada 4 tane Mage vardı. İyi kapıştık ama olmadı. Şimdi akşam JR'sine kadar bilgisayarımızı dinlendirelim. Akşam oldu ve JR'mize tıkladık. Tıkladığımızda da 390'ı falan gördük. Çok rahat içeri gireriz. Potumuzu manamızı ayarladık. 10 tane küçülme keki çektik. 3M kadar paramız azaldı. Bulabilirsem 5-10 tane daha alacağım. O zaman JR'de görüşelim. Başladık JR'mize. Şöyle bir bakalım partiye. 2 tane Warrior, okçu asas karışık birkaç kişi. DB yazalım şöyle, arkadaşımız sanırım CC'ye dönecek. Berziç'ten klanından bir arkadaşımız var. Güzel abi. Çil klanından bir Warrior'ımız var. Çok güzel. Yani alırız gibi gözüküyor. O zaman inşallah kalbimize, gönlümüze göre geçen bir JR olsun diyelim. Biz atağa başlayalım. Deva'da görüşelim. Şimdi scoreboard'umuz gözükmüyor ama çok hızlı bir şekilde geldik. Hemen bir RR yapalım. Bakalım only setimiz giydi. Tamam. Arkadaşlarımız da şu an peşimizden geliyor. Biz gate attık. Hemen Deva'yı dolduralım, başlayalım. Deva neredeyse düşmek üzere. Şu ana kadar üstüme herhangi bir gem gelmedi. Acaba sıra bende mi şu an, çok merak ediyorum. Yaklaşık 2-2,5 dakikadır, belki 3 dakikadır Deva'yı kesmeye çalışıyoruz. Tabi mage'imizin olmaması biraz etkiliyor hızlı kesmemizi. Şimdiye kadar humanlardan gelen giden yok. Umarım gelmezler abi. Hadi abi, çok az kaldı. Acaba sıra bende mi onu da bilmiyorum. Şöyle oturayım, bana sürpriz olsun. Bana gerçekten büyük sürpriz oldu. Hiçbir şey gelmedi. Elinize sağlık arkadaşlar. Çok iyiydiniz. Bravo. Yani gerçekten Silver Gem'den başka bir şey gelmediği için çok moralim bozuldu ama neyse, kazandık. Sabahki JR'nin acısını çıkartmak istiyordum. Girememiştik. Ama neyse, 2 Silver Gem yine güzel oldu. Şimdiye kadar kaç tane JR kazanmışız? Şuradan hemen bir bakalım. War kısmında Juraid 45 kere kazanmışız şimdiye kadar. 150'ye tamamlanınca inşallah 100 defansımız açılacak. 90 defans için şu BDW winlerine bakalım. 36 kere almışız. O kadar çok kaybediyoruz ki bunu bir türlü tamamlayamadık. Neyse, hadi serüvenimize devam edelim. Hızımızı kesmeden Drakilerimize başladık. Şu an ikinci hakkımızdayız. Bir tane Monster Stone aldık. Şimdiye kadar ilk hakkımızdan da bir tane Shell alabilmiştik. Devam ediyoruz. Şu anda VB veya Draki Box drop'u yine yok. VB dropları oldukça kısıtlı sanırım. Birkaç gündür hiç atmadı. Devam ediyoruz. Umarım çıkar. Droplarda maalesef herhangi bir değişme yok. 3 Draki hakkımızın sonuna geldik. Bir Shell, bir de Monster Stone alabildik. Gerçekten gözle görülür bir düşüş var. İlk Drakilerimiz de böyle kötü geçti. Sonradan bir box bir VB aldık. Şimdi yine kötü gitmeye devam ediyor. İnşallah şeytanın bacağı kırılır diyelim. Shell'imizi de bankayı kaldırıp devam edelim. Bu Monster Stone'a sonradan gireceğiz. Dün akşamki Drakilerden sonra herhangi bir etkinliğe katılamadık maalesef. Elektrik kesintisi yaşandı. Akşam saatlerinde geldi. Şimdi yine akşam JR'sindeyiz. Çok güzel bir partimiz var. 2 tane Warrior'ımız var. Bir tane Mage'imiz var. Bir CC, bir DB Priest'imiz var. Umarım yine kalbimize, gönlümüze göre geçer. Atağımızı başlatalım. Deva'da görüşürüz. Çok hızlı bir sürede Deva'ya kadar geldik. Büyük ihtimal daha rakibimiz gelmemiştir. PK'ya kalırsak çok rahat alırız gibi düşünüyorum ama tamam, şimdilik gelen giden yok. Biz bir atağımızı başlatalım bakalım. Evet, rakibimiz geldi. Birlemeyi açarsak biraz rahatlayacağız. Hocam hemen partiyi bana geri vermen lazım. Tamam. Hemen attım birlemeyi, bana geri ver. Bir 10k kaldırdım. Hocam aldım teklini. Kürünü de aldım. Tamam, diğer Priest aldı. Hemen şuna verdim birlemeyi. Yapışın abi ona. Bir de malis attım. Çok güzel. 3-0. Önlerine doğru bir tor kaldırdım. Z'den git. Bak şurada. Hemen birledim. Yapış buna. Tamam, mage'leri ESC aldı. Çok güzel abi. 3-0. 3-0'lık skordan sonra bir tane arkadaş tek başına indi. Onu da kestik. Şu an skorumuz 4-0. Yaklaşık 10 dakikadır bekliyoruz. Gelen giden yok. Çok rahat bir şekilde kazandık. Şimdiye kadar moblardan 2 tane Green Gem kazandığımız için de 2 tane Silver Gem alacağız. Bankamızda görüşürüz. Partideki arkadaşlarımızın emeklerine sağlık. 2 tane Silver Gem, 2 tane Green Gem'i bankaya kaldırdık. Dün akşam aldığımız 2 tane Silver Gem'i sattık MD altımızla beraber. Hemen bir KSC görelim. KSC'de gördüğünüz DC flashların 1000 tanesi kadar satılmış yanlış değilsem. 2K'dan koymuştum, çekmişler. Normalde ben P3'te 700-800 coin arasına alıyorum. Öylesine koymuştum. Bir kısmını çekmişler, güzel oldu. JR'ye başlarken de küçük bir bilgi vermiştim elektrik kesintisi oldu diye. Ben normalde buradaki harpi slotunu deniyordum. Hatta o sıra video kaydı alıyordum sizler için. Bir tane MD almıştım. Tam MD'yi gösterirken şak diye elektrikler gitti, gösteremedim. Bu tüyler falan da oradan geldi yani.
Maalesef kısa süreli minnacık bir farm atmış oldum. Şimdi klanımızla birlikte Pandora 1'e geçeceğiz. Boss kovalayacağız. Umarım herhangi bir drop alırız. Videomuza da selam gönderen Grotesque dostumuza aleyküm selam. Keyifli seyirler diyelim. Geçelim Pandora 1'e. Bosslarda görüşürüz. Boss turumuzu yaptık. 3 tane boss kestik ama hiçbirinden drop atmadı. Şimdi Esland'daki Harpy slotuna geldik. TS'mizi bastık. Artı ACSV'mizi aldık. Dur atladık. Harpy slotuna geldim. MPR'imi taktım. STR'mi de takayım abi. Üzerimi boşalttım. Hiç mana almadım. MPR'le döneceğim için biraz rahat olacak. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu zamana kadar Harpy'yi sürekli olarak AFK farmda gördünüz. Bir de elle dönelim bakalım. Ne atacak? Özellikle Esland'dayız. Luferson Esland arası fark var mı bilmiyorum. Luferson da elle döneriz bir ara. Slotta 2 saat kalmayı düşünüyorum. Raven Harpy'de 2 saat hüsrandı ama AFK farmda hüsrandı. Kutuları da almayı unutmayalım. Köpeği çıkartmayı unutmuşum. Şimdi onu gidip alacağım. Dediğim gibi 2 saat boyunca slotta kalmayı düşünüyorum. Dün çok heveslenmiştim ama elektrik kesintisi dolayısıyla yayınlayamamıştım. Bir tane MD almıştık. Bankamızda duruyor. Şimdi burayı elle dönüyorum. Her drop çıktığında size bilgi vereceğim. Köpeğimi de alıp geliyorum. Nihayet ilk drop'umuz geldi. Dakikamızı göstereyim. Tam 32 dakika sürmüş ilk drop'u almamız. Sanırım 150-160 tane mob kesmişimdir. Elimden geldiği kadar hızlı kesmeye çalışıyorum mobları. Zaten 4 yiyorlar parazit malis attığım zaman. Bu kadar hızlı döndüğüm halde bu kadar yavaş drop atması biraz üzüyor ama söz verdiğimiz gibi 2 saati tamamlamak istiyorum. 2 saatteki beklentimi söyleyeyim. En az 4 MD bir tane Iron Impact bekliyorum. Belki biraz abartıyorumdur. Daha önce slotu elle hiç denemediğim için çok fazla yorum yapamıyorum bu konuyla ilgili. Slotta devam ediyoruz. Üzerime garanti olsun diye 120 tane mana almıştım. Şu anda 105 tane kalmış. Slottan çıkanlar zaten nötrlediği için çok fazla harcama yapmıyoruz. Parazit malis attığım için manam biraz azalıyor. Arada hel atıyorum. Zehir kürü alıyorum derken mana azaldığı için ara ara basmak durumunda kalıyorum. Çok fazla zararımız yok. Muhabbete daldık. Kitap basmayı unutmuşuz. Hemen şöyle girişelim tekrar. Bu arada slotuma ilk defa KS geliyor şu an. İnşallah çok durmazlar, giderler. TS'miz bitti. Artı AC'miz de bitti. Tovnumuzu atalım, tazeleyeceğiz. Maalesef sonuç hüsran. Sadece bir tane MD var arkadaşlar. Raven RP farmı gibi üzdü burası da. İkinci saate de devam edeceğim. Bu arada slotumuza bir arkadaşımız geldi. Görev yapması için ona son vuruş saldım. 45 tane de üzerimden harpi tüyü verdim. Şimdi tekrar artı AC'mi alayım. TS'mi de tazeleyeyim. Geri gideceğim slota. Bir saatte 350-400k kadar para kastık bu arada. Şöyle göstermek istiyorum. İkinci saatimizin 14. dakikasında ikinci MD'yi alabildik. Umarım slotumuz hızlanır. Ben bu slottan umutluyum açıkçası. Devam edelim. Heh işte ya, olay tam olarak budur. Bir tane Iron Impact alabildik. Dakikamızı görelim. 25 dakika olmuş. İkinci saatimizin 25 dakikasında 3. drop'umuz Iron Impact. Farmımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Şöyle dakikamıza bakalım. Hatta dakika bile değil, saniye kalmış. Artı AC'miz bitti. 30 saniyesi var TS'nin. Bir tane iki tane daha kesebiliriz. SVSC'miz de bitmiş bu arada. Droplarımızda herhangi bir değişim maalesef yok. 2 tane MD, bir tane Iron Impact'imiz var. 2 saatte toplamda 4.5-5M kadar bir para yapıyor bu ikisini toplarsak. Nakit paramız da yanlış değilsem slota geldiğimizde 900K kadardı. 500K kasmışız. Bir tane TS masrafımız oldu. Slotumuza gelen arkadaşlarımıza verdiğimizle beraber Toplamda 410 tane kadar harpy tüyü kasmış olduk. O da bir TS parası eder zaten 1K'dan satmaya çalışsak. Şimdilik farmı burada noktalıyoruz öyleyse. 2 tane MD, bir tane Iron Impact ile ayrıldık. Şimdi draki haklarımız sıfırlandı. Geçelim Drakilerimizi yapalım. Arkadaşlar Draki'ye girmedik. Draki'yi sabah JR'sinden sonra erteledim. Klandan arkadaşlarımızla 3 STR Priest, Raven Harpy slotundayız. Slota gelir gelmez hemen şuradan göstereyim. Bir tane bus aldık abi. Kestiğimiz 5. mob'tan aldık bunu. Beklemiyorduk bu kadar hızlı atmasını. Yaklaşık 3,5-4 saat kadar slotta kalacağız sabah JR'sine kadar. Bakalım 3 Priest kısıtlı zamanda neler çıkacak ortaya hep birlikte izleyeceğiz. Umarım beklediğimizden iyi geçer. Raven Harpy farmını noktaladık. Benim çarıma düşen 4 tane MD, 1 tane bus var. Sabah JR'sine girdik. Bir Black Gem, bir Green Gem'le ayrıldık, maalesef kaybettik. Arkadaşlarımızın çarlarına da ikişer tane gitmiş. Yani toplamda 8 tane MD, 1 tane busla ayrılmış olduk slottan. 4 saatte 9 tane drop muazzam bir rakam. İkisine de birer tane Monster Stone atmış. Kendileri şu anda dinleniyorlar. Ben sabah JR'sine uyandım. Bu sırada tabi hızımı kesmedim. Drakilerime başladım. Bir tanesine girdim. İkincisine de hep beraber girelim. Umarım drop alırız. Drakilere devam ederken unutmadan çarkımızı çevirelim. Bakalım ne alacağız. Güzel. Otokutu geldi bir günlük. Bu da iyi. Dün çevirdiğimden de bir tane Stellar Tattoo almıştık. Bankamızda da iki tane VIP key var. Bunları kullanırız. Bunlar güzel oldu. Drakilerimiz de bir o kadar hüsran. Bir tane bile shell yok arkadaşlar. XP'miz %80'e kadar ulaştı. Klanımızla akşam saatlerinde XP oturup 81 levele yükseleceğiz inşallah. Bankada birikmiş olan birkaç tane shell'imiz var. Onları da kırdıralım. Sonrasında pazar kurup bölümümüzü kapatalım. Toplamda 13 tane shell varmış. Hızlı hızlı kıralım bunları. Buradan da çöplendik. Geçmiş olsun. Geçelim Pandora 3'e pazar kuralım. Pazarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Fiyatları göstereyim kısa kısa şöyle arkadaşlar. Hepsi satılırsa 30 M'i geçecek paramız. Bankada da bir 93 M yatıyor. 123 M gibi bir paramız olacak. Şimdilik pazarda bekleyelim. O zaman bu bölümden de bu kadar olsun. 16. bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.